Temel Dursun'un berberlik yaptığı kuaföre gider. Ula Tursun sıra var mıdır diye sorar. Dursun da bir saat sürer der. Temel de tamam der, gider ve gelmez. Ertesi gün yine gelir. Ula Tursun sıra var mıdır der. Dursun da yarım saat sürer der. Temel gider ve yine gelmez. Ertesi gün Temel tekrar gelir. Tursun sıra var mıdır der. Dursun da yarım saat sürer der ve Temel yine gider gelmez. Durumdan huylanan Dursun çırağına git şunu takip et bakalım. Nereye gidiyor da gelmiyor der. Çırak soluk soluğa gelir. Dursun sorar nereye gidiyormuş diye. Gittim takip ettim, Temel sizin eve gidiyormuş patron der. Üç sarhoş taksiye binmiş, şoför bakmış hepsi pert. Çalıştırmış motoru ve hemen geri kapatmış kontağı. Tamam geldik demiş istediğiniz yere. Birinci sarhoş parayı ödemiş, ikincisi teşekkür etmiş, üçüncü lazmış çakmış tokadı şoförün ensesine. Şoför eyvah anladı mı acaba demiş ama gene de sormuş. Ne oldu beyefendi demiş, Laz bağırmış. Bir dahaki sefer hızına dikkat et, öldürecektin bizi demiş. Adamın biri parfüm kullanmaya bayılıyormuş. Kullanmış, bayılmış. <laughs> Arkadaşlar selamünaleyküm. Size çok güzel bir hediyelik tanıtacağım. Parfümeria isten bu güzel hediye geldi bana. Bu nedir? Parfüm. İstediğiniz resmi bu güzel kutuya bu şekilde gördüğünüz gibi, kutusu da çok güzel. Vallahi süper yani. Kutusu da süper. İki tane göndermişler sağ olsunlar. Hem Radyo 37 hem de benim adıma. Teşekkür ediyorum Parfümeria İste. Sizler almak için size tester yolluyorlar. Bay bayan tester. Siz kokuyu belirliyorsunuz, ona göre resmi gönderiyorsunuz, ona göre hazırlayıp sizlere gönderiyorlar. Güvenilir bir yerdir. Herkese tavsiye ediyorum. Şimdiden iyi alışverişler dilerim. Herkese hayırlı günler. Can. Annesi çocuğunun küfür ve kötü kelimeler öğrenmesini hiç istemezmiş. Ve çocuk bir gün dışarıya çıkmış, salak lafını öğrenmiş. Annesine sormuş. Anne salak ne demek? Misafir demek oğlum demiş. Çocuk bu sefer mal değneği kelimesini öğrenmiş. Annesi de koltuk olduğunu söylemiş. Daha sonra bu çocuk manyak kelimesini öğrenmiş. Annesi demiş ki oğlum bu da elbise demek. Neyse bir gün misafir gelmiş. Çocuk kapıyı açmış. Misafirlere dönerek hoş geldiniz salaklar. Buyurun mal değneğimize oturun, anam da manyaklarını giyip geliyor demiş.
Bir gün Gayserilerle Lazlar savaş yapıyorlarmış. Tabi bu bir fıkra. Gayserilerin aklına bir fikir gelmiş. Demişler ki bu Lazların hemen hemen yarısı Temel, diğer yarısı da Dursun'dur. Ve daha sonra savaşın ortasında bağırmaya başlarlar. Temel, Temel! Lazlardaki temeller kafalarını kaldırmışlar ve vurulmuşlar. Daha sonra Kayseriler Dursun, Dursun diye bağırmışlar. Dursunlar da kafalarını kaldırmışlar ve vurulmuşlar. Lazlardan çok az kişi kalmış ve onların da aklına bir fikir gelmiş. Ve yerde para buldum, bu kimin diye bağırmışlar. Bütün Kayseriler kafalarını kaldırmışlar ve vurulmuşlar. <laughs> Dedemle babaannem hacca gitmişler, şeytan taşıyorlarmış. Ara sıra babaannem dedeme de atıyormuş taşı. Şöyle bakarak diliyle dişinin arasında sen de zamanında az şeytan değildin diyerek. <laughs> Bu arada bu yıl hac yok. Herkes tanıdığı şeytanı taşlasın. Temel ilk defa köyden İstanbul'a geliyor. İstanbul'un karmaşa trafiğini ilk kez görüyor. Ve tam karşıdan karşıya geçecekken araba vuracak Temel'e. Araba ani bir frenle duruyor ve Temel'e bakıp lan dangalak önüne baksana. Temel de tabi dangalağın anlamını bilmiyor. Arkadaşının yanına vardığında aklında kalmış olan dangalak kelimesini soruyor. Arkadaşına olayı anlatıp arkadaşı da Temel'i üzmemek için güzel, genç, kültürlü, yakışıklı anlamda diyor. Bizim Temel'e yine araba çarpacak, yine duruyor aniden, yine Temel'e diyor lan dangalak önüne baksana. Temel de taksiciye dönüp sen beni gençken görecektin diyor.